Besin alerjisi her yaşta görülebilen bir rahatsızlık.
İlaç alerjisine aman dikkat. İlaç alerjisinin ne zaman nasıl ortaya çıkacağını kestirmek her zaman mümkün değil.
Türkiye'de astım görülme sıklığı giderek artıyor.
Türkiye'de astım görülme sıklığı giderek artıyor. Çok önemli bir şey.
Burası işimize olan bağlılığımızı ruhumuzla beslediğimiz yer. Burası insan sağlığına gönülden bağlanarak teknolojiyle geliştirdiğimiz yer. Burası Asistan Medikal. Hoş geldiniz. Asistan Medikal, tıbbi ürünler tasarlamak ve üretmek için Gaziantep, Türkiye'de kurulmuştur. 30 yılı aşkın tecrübeyle gönüllü olduğumuz insan sağlığı için alerji testleri ve solunum test materyalleri üretiyoruz. MedBlue Alerji ve MedBlue Life Sciences markalarıyla ana faaliyet alanımız alerjik hastaların teşhisi ve önlenmesi için deri prik test aplikatörlerinin geliştirilmesi, solunum test ekipmanlarının üretimi ve dağıtımı olmuştur. Tesisimizde Klas 10.000 ve 100.000 temiz odalarda ISO 14644 standartlarına uygun olarak üretim süreçlerinin tümünü yürütmekteyiz. Entegre kalite yönetim sistemi ile ISO 9001, ISO 13485 ve CE standartlarına uygun olarak etkin ve kontrollü ürünleri pazara sunmaktayız. Kendi bünyemizde barındırdığımız yüksek kapasiteli entegre otomasyon parkuruyla güvenilir ve sürekli bir üretim kalitesinde hizmet vermek birincil hedefimizdir. MedBlue Alerji ve MedBlue Life Sciences markalarımızla müşteri talebine en hızlı şekilde cevap vererek sağlık hizmeti sunucularının en iyi şekilde performans göstermelerine yardımcı olmak için en kaliteli ürün portföyünü ve çözümlerini sunmaktayız. Alanında uzman yönetim kadrosu, eğitimli ve profesyonel ekibimizle birlikte son teknoloji üretimle insan sağlığına dokunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Üretim serüvenimiz ham maddenin girdi kontrolünden başlar, nihai son ürünlere uygulanan fiziksel ve mikrobiyolojik testlerle kontrollü bir şekilde devam eder. Saygın profesyonel bir deneyimden gelen geniş bir ürün portföyüne sahip olan Asistan Medikal, her yıl yeni ürün ve modeller ekleyerek ürün gamını geliştirmektedir. Uluslararası alanda tanınmış üreticilere ve markalara OEM üretim hizmeti de vermekte olan Asistan Medikal, kendi markasını etiketleme, hacimli üretim ve diğer üretim seçenekleri de servis opsiyonları arasındadır.
Asistan Medikal ailesi olarak ulusal ve uluslararası pazarda önemli bir yerde olan firmamızla günümüz ve gelecek zamanın sağlık ihtiyaçlarını karşılama yolunda durmaksızın ilerliyoruz. Alerji ve solunum cihazları üretiminde sektörün öncü markası olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Asistan Medikal.